Merhabalar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü tatlımız şerbetli irmik tatlısı. Tarife geçmeden önce hemen kanalıma abone olup tarifimi beğenip yorum yapmayı unutmayın. İsterseniz zili de açıp yeni bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Tarifimize geçecek olursak bir adet tencere alıyoruz. Çelik veya granit fark etmez. İçerisine dört bardak su bardağı suyu ekliyoruz ve içerisine yine yaklaşık dört su bardağı şekeri ilave ediyoruz. Soğuk olarak bu şekilde biraz karıştıralım. Siz tatlı tercihinize göre şekerinizi bir miktar arttırıp ya da azaltmayı da tercih edebilirsiniz. Tenceremizi ocağa alıyoruz. Altını yakıp bir miktar şeker eriyene kadar karıştırıyoruz ve kaynayana kadar ocakta bekletiyoruz. Şerbet yaklaşık on beş dakika kaynadıktan sonra içerisine birkaç damla limon suyu ekliyoruz ve bu şekilde de yaklaşık beş dakika kaynamasına müsaade ediyoruz. Tatlımızın kekinin tarifine geçecek olursak üç adet yumurtayı, oda sıcaklığındaki yumurtayı karıştırma kabımızın içerisine bu şekilde kırıyoruz. Ve daha sonra yumurtalarımızı kırdıktan sonra kabımızın içerisine bir su bardağı şekeri ilave ediyoruz yumurtaların üzerine. Benim kabım yarım ölçü olduğu için iki adet ekledim. Yani bir su bardağı. Daha sonra mikser yardımıyla bu şekilde iyice karışana kadar çırpıyoruz. Yaklaşık beş dakika sonra yumurta ve şeker karışımımız köpük köpük olacak. İçerisine bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ve daha sonra yaklaşık yine bir su bardağı yoğurt ilave ediyoruz. Ve bu şekilde de bir miktar tahta kaşık ile karışımı karıştırıyoruz ve bundan sonraki hiçbir aşamada artık mikser kullanmıyorum.
Sıra katı malzemelere geldi. Unumuzu elemek için bir adet elek alıyoruz. İçerisine bir su bardağı un ekleyip üzerine de iki adet hamur kabartma tozu paketini döküyoruz. Ve hamur kabartma tozu dışarısı, dışında isterseniz bir pakette şekerli vanilin ekleyebilirsiniz. Bunları eleğimizin içerisine döktükten sonra güzelce eleyerek hamurun içerisine, daha doğrusu sıvı karışımın içerisine eklemiş oluyoruz. Son olarak da bir su bardağı irmiği onun da üzerine döküp yine tahta kaşık yardımıyla karışımı son kez güzelce karıştıralım bu şekilde. Hiçbir topak kalmayacak şekilde güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hamur elde ettik. Sonra bir borcam alıp dikdörtgen şeklinde içerisine yapışmaması için fıs yağı ile bir miktar yağlıyoruz ve e, kabın içerisine artık hamuru aktarabiliriz. Tamamını aktaralım içerisine. Hamuru aktardıktan sonra da eşit dağılması için bu şekilde ahşap kaşık ile kenarlara doğru dağıtıyoruz ve bir miktar da kenarlarından borcamın vurabilirsiniz. Eşit dağılması için pürüzsüz bir yüzeyi olsun ki kekimiz güzel gözüksün. Önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırına artık karışımı gönderebiliriz. Ve yaklaşık kırk dakika sonra güzelce üstü ve altı kızarmış olacaktır.
Tezgahın üzerine aldığımız borcamı artık birkaç dakika dinlendirdikten sonra şerbeti ilave edebiliriz. Çok soğumasına müsaade etmeyin. Ancak şerbetiniz bayağı ılık olabilir. Hani soğuğa yakın şekilde ılık olması ideal bir sıcaklık olacaktır. Kekiniz de çok soğumadan önce bu işleme geçiyoruz. Öncelikle kesmeden önce bir miktarını, yaklaşık yarısı kadarını şerbetin kekin üzerine bu şekilde döküyoruz. Şerbetin yaklaşık yarısını keki kesmeden ilave ettik üzerine. Daha sonra biraz birkaç dakika bekleyip artık keki dilimleme adımına geçebiliriz. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben eşit aralıklarla küp küp yapmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi önce boyuna, daha sonra enine kestikten sonra kekimizi son hali gözüküyor olacaktır. Kekin kesim işlemleri tamamlandığına göre artık şerbetin geri kalanını üzerine yavaş yavaş dökebiliriz. Kek şerbeti bir süre sonra tamamen çekmiş olacak. Gördüğünüz gibi hiç şerbet gözükmüyor artık, tamamen kekin içerisinde. Artık süsleme adımına geçebiliriz. Ben evde Hindistan cevizi olduğu için bunu kullandım. Siz de tercihinize göre farklı bir şey de kullanabilirsiniz.
Ee, bu şekilde ayrıca çok da şık gözüküyor. Bütün dilimlerin üzerine kaşığın ucuyla, tatlı kaşığın ucuyla bir miktar Hindistan cevizi döküyorum. Bir süre dolapta dinlendirdiğimiz tatlımızı artık servis edebiliriz. İyice soğuyana kadar beklemeniz gerekiyor. Ancak ben yine sabırsızlandığım için tam soğumadan çıkarttım. Bir spatula yardımıyla, e, bu şekilde çıkartmaya çalışıyoruz kekimizi. İlk dilimler maalesef biraz daha zor çıkıyor. İki dilimi alıp güzelce servis yapabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.